Bugünden sonra birimizden birine bir şey olursa diğerleri onun kanını yerde bırakmayacak.
Yes, I'm the boss.
Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben UAsman. Farklılık olsun dedik, bir de Gaziantep e, haritasında klan maçı çekelim dedik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu arada bu Bo0s`TER-ACADEMY klanı oynuyoruz.
Yeşil ev var. Ha destek.
Güven. Oradan çıkar çıkmaz hemen solundaydı en son. Orada da gitmiş.
Yeşile var.
A destek.
Yona bas. Helal.
Orada da ya. Merdivene bekliyor.
Helal.
Kırmızı ev mi? Kırmızı herhalde.
B gitti.
Nerede?
Dördü var. B'de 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 koş koş koş.
Al ya.
Kuruyor.
Kuruyor ya, bombamı atmasaydım.
Bıraktı.
Ses ver, ses ver.
Dur kanka.
Arka arka.
Bir dakika.
Arka
Bir dakika.
Zula kazandı.
Ya Ufuk var ya, oynuyor ya.
Bomba bölgelerini koru.
Takımı taşıdığımı söyleme yeter.
Bebeğim.
Evet
Ya omuzlarını ağrıdı artık, emekli olsan diyorum ya.
Arkadaşlar farklı farklı maçlarda kalan maçları gelsin diyorsanız lütfen beğene çökün ve yorumlarda belirtin.
Helal.
Yeşil ev iki.
Aa.
Lan kendi kendine.
İki ev arası.
Arkanda,
Arkanda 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 arkanda.
Lan bitmedi mi? Ben bitti zannediyorum. Kendi kendine.
Solunda abi, solunda.
Tam yanında.
Az önce ya benim benim şu mouse'un ortadaki şeyi var ya, kaydırağı.
Zula kazandı.
Ona çarpıyor, bıçak alıyor kendi kendine ya.
Bomba bölgelerini koru.
Tekerla.
Ya he he.
E, istenilen istenilen ama kardeş.
<laughs> Arkadaşımın yalanını dinlerken ben.
Az önce az, az, az önce iltifat ediyordun, şimdi gömüyorsun.
B yolu.
Eee, çek arkadaş.
B B B.
B, B,
Oo.
B B.
B yolu, B yolu. B değil. B değil, B yolu ya. Niye yanlış info veriyorsun?
Güven zıplayın mı üstlerine?
Oktay soluna dikkat et.
Allah'ım çıldıracağım artık var ya. Koş koş mit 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 A gidiyor.
B yolu bir daha var, bir daha var.
Güven düştü mü? Heh, tamam.
Kuruyor.
A'ya kuruyor.
Kuruyor. Kuruyor,
A kuruyor.
Bomba kuruldu.
Beraber beraber.
Kurulumda olabilir, dikkat edin.
Sağındaki taşa baksana abi.
Taşta.
Evet.
Çok sağlam bal. Sağlam bal.
Sağlam mı bal?
Sağlam.
Niye mi verdim ben şimdi?
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bilindik taktiklerdir yani.
Bomba bölgelerini koru.
B bende.
Kırmızı evet. A gelecekler.
Hüseyin.
Şöyle kalabalık.
Yeşile üç, yeşile üç.
Tamam tamam tamam.
A girdi, A girdi, A girdi. A girdi.
Tamam tamam.
Ambulans altı.
En sevdiğim ben.
Ambulans altı, ambulans altı.
Hani Oktay yok.
Öldü oğlum.
Yok oğlum baksana. Güzel.
Bakayım. Bir tekere bak.
Yok oğlum burada.
Bagaja girmiş olmaz.
Kapıyı açsana.
Bunun niye kapısı açılmıyor?
Komik misiniz?
Abi altına baktım da altı karanlık gözükmüyor.
Boş yapma kardeş, adam bekliyor mu?
Zula kazandı.
Ya ben biliyorum ya. Biliyorum ya.
Bomba bölgelerini koru.
Yeşile.
Yeşile. Lan. Yeşile biri bombayla yakalandım ya.
Benim lagım uçtu.
O nasıl ölmedi ya?
Oha lan. Yeşil ev kapı solda.
Yeşil kırmızı var.
Benim lag uçtu ya. B, B'ye gidiyor adam.
Burada da bir tane var. Sesi yanlış almadıysam.
Kuruyor.
Yani.
Benim bağlantım uçtu ya. Ağız ve diş sağlığı diyor. Dişlerini fırçalıyor mu Mehmet?
Bomba kuruldu.
Şuraya bak, üç kişinin lagı fazla.
Eminim o kırmızı kutunun arkasındadır.
Traktör arkasında ya da sağda mı? Çocuk ah be.
Yapma ya.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Benim lagım uçtu. Güven ben bir de Mehmet'in lagları fena.
Benim normal ya. Hani oynayabildiğim düzey şu an. Helalsin.
Basesine bekliyor.
Nerede?
Resmi.
Çukur temiz. Ok çukuru.
Ben ne diyorum, kim sıkıyor?
Bomba bölgelerini koru.
Ya bu flash'ı kim atıyor ya?
B B B B B B B.
B yolu.
B yola, B yola.
Bombi.
B yolu altmış dördü var.
İki B yola. Base kaçtı biri. Base kaçtı.
Base kaçtı.
altmış dördü var onun.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Ya güven Allah için.
Ya abi o ne Allah aşkına.
Vallahi ya. Bok çukuru.
Yoktu lan az önce.
Var var, daha yeni çıkıyor. Öldü.
Az önce baktım.
Hoppa. Bu hangi ev oluyor? Kırmızı, kırmızı ev galiba.
Bak şurada şurada baba baba.
Biri daha var, yirmi biri var. Helal.
Zula kazandı.
Hadi diyorum ne var orada öyle.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> İki kardeş takımı kaldırıyor.
Bak hele yine flash ya.
Of.
Tamam. Benim direkt gözümün önünde patladı. Hala kendime gelemedim.
Kırmızı ev.
Şuraya bak.
Vur ona. Helal.
Zula kazandı.
Devre. Roller değişiyor.
Ufuk'la fraklarımız aynı.
Bombayı kur ve patlat.
Gobi, gobi.
Normalde benim şu an otuzda ama e, Sword'da ayıp olmasın diye şey yapmıyorum.
Hı hı.
Şey,
Çok da şey yapmamak lazım.
Yalana bak ya. Kırmızı ev odada.
B düştü, B düştü.
Kırmızı ev indi aşağı.
B
A'da var.
Base base base.
Yaklaş B'ye. B'ye yaklaş.
Mutfak mutfak.
Mutfakta var. Mutfak geliyor bir kişi.
Kur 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 Reşat kur.
kırk can. Base.
Bomba kuruldu.
Ya
Bakın.
Orada karşında.
Baktırın. Tam solunda. Gördün?
Orada.
Karşında gördün.
Pingi var pingi.
Güven, sana zahmet şu bomba, bomba kurma olayını değiştirir misin?
Görmedim.
Bizim de ping var ya.
Ses alamadım lan oradan.
Nereye?
O, onun bazen çok yararı oluyor biliyor musun?
Bilmiyorum Mehmet.
Bomba imha edildi.
Ne demek bilmiyorum.
Gladio kazandı.
Bize de mi bilmiyorum.
<laughs>
O değil de şu şu an bombayı bombayı Nokta çıkmıyor ortada lan.
Bombayı kur ve patlat.
Sizde çıkıyor değil mi şu an?
Ben B'ye basıyorum. Ne?
Çıkıyor.
Bende ne, neden çıkıyor?
Anlamadım ki ben olayı.
Boş ver.
B düşür. B düştü.
Aday.
Öldü la öldü, sakin ol.
Beleş mermi oğlum.
Adayım.
Beleş.
Bomba kuruldu.
Lan.
Zula
Kimse var sana.
<laughs>
Savaşı.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam.
B düştü.
Mid.
Kıçımdan solluyorum ya.
Çok iyisin.
Bomba kuruldu.
B'de misiniz?
B yolu biz miyiz?
B yolu benim.
Beş, beş.
Mid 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 mid.
Abi kim o ateş eden?
Yalana bak.
B yolu geliyor. B yolu geliyor.
B yolu yirmi üç. yirmi üç var.
Bir tane daha var.
yirmi üç var.
Lan vuramadım be.
Tamam Medo Furk abi de.
Kafamı da kaldırıyorum traktör dorsasını.
Zula kazandı.
Ama ya neyse söylemeyeceğim.
Maçı kazandın.
Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi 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 Allah Allah.
Hadi Allah.
Hadi Allah'ım.
Allah.